Selamlar TEKNOKAZANC ailesi. Yeni sezonun bomba videolarıyla devam ediyoruz. Bugün size ikisi global, biri yerli üç kripto para borsasının airdrop'undan bahsedeceğiz. Garanti en az en az yirmi beş dolar. Eğer işlemlerinizi biraz da görevleri biraz daha fazla yaparsanız yüz hatta yüz elli dolarlara kadar, hakikaten çok şanslıysanız otuz bin dolarlara kadar da kazanç elde edebileceğiniz üç borsa kaydından bahsedeceğim. Ama özellikle bu ara meme coinlerle ilgili Telegram'da oldukça rağbet gören bir süreç var. Ve size iki gün evvel Blum uygulamasını bahsetmiştik. Şimdi sizin gözünüz önünde arkadaşlar, e, günde en fazla üç kere yaptığımız işlemi yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada claim butonum açık. Claim'i bastım. Gördüğünüz gibi puan kazandım. Tekrar start farming diyorum. sekiz saat sonra gelip tekrar tıklayacağım. Bir ikinci işlemde Finance bölümünde burada arkadaşlarınızın yaptıkları işlemlerden de size puan geliyor. Buna da claim diyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz saat. Yani sekiz saatte bir, sekiz saatte bir gelip bu işlemi yapıyorum. Ve aynı Notcoin gibi, Notcoin'de biliyorsunuz on altı Mayıs'ta borsalara çıkıyor. Güzel bir airdrop kazanacağımızı ümit ediyorum. Buradaki gibi kazançlar sağlayabiliriz. Şimdi üç borsa videosu ile ilgili detaylara geçelim. Geçmeden önce küçük bir jingle gelsin. Bu arada tabi abone olmayı ve bildirim zilini açıp sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi de ihmal etmeyin diyorum. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk borsa airdrop'umuz yerli bir kripto para borsası olan Bitexen borsasının airdrop'uydu. dört Mayıs ve otuz bir Mayıs tarihleri arasındaydı. Detaylıca zaten dört gün evvel bir videoda bunu anlatmıştık. Nasıl kayıt olunur, nasıl kazançlar sağlanır diye. Arkadaşlar dört otuz bir Mayıs tarihleri arasında kayıt olup K Y C işlemini yapan ilk otuz bin kişiye toplamda on dolara yakın Exen coin'ini veriyor. Bu da on dört gün sonra, yani kampanya bittikten on dört gün sonra veriyor. Ayrıca burada çeşitli işlemleri yaptıktan sonra da ekstradan kazançlar elde etmeniz mümkündü arkadaşlar. İkincisi yine kanalımızda yayınlamıştık. Şu anda Türkiye'de çok fazla kişi Bitget borsasını bilmiyor ama Güney e, Kore menşeli bir borsa, çok sağlam bir borsa. Bununla ilgili de detaylıca videoda, şu gördüğünüz videoda bahsetmiştim. Burada da arkadaşlar sadece Türk kullanıcılarına özel yüz bin dolarlık bir e, airdrop havuzu vardı. Ayrıca e, burada hem motosiklet hem de scooter ödülü vardı arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz. Bunun süresi de yedi Mayıs ve yedi Mayıs ile on Haziran tarihleri. Burada da arkadaşlar şunu e, bilmeniz lazım. İlk iki bin kişiye, henüz daha yeni başladığı için iki bin kişiye girmeniz çok mümkün. Burada da K Y C işlemini yaptıktan sonra mobil uygulamasını indiriyorsunuz. K Y C işleminizi yapıyorsunuz. Ve arkadaşlar on bin dolarlık havuzdan pay alabiliyorsunuz. beş dolar buradan alıyorsunuz. on dolar da e, şeyde vardı. E, Bitexen'de vardı. Şu ana kadar on beş dolar. Tabi burada günlük görevler var. Borsaya kayıt olduktan sonra arkadaşlar günlük görevler bölümü çıkıyor. Oraya her gün tıkladığınızda başka bir şey yapmanız gerekiyor. Her gün görevleri yaptığınızda buradaki otuz bin dolarlık havuzdan da pay alabiliyorsunuz. Yine burada işlemler yaptıkça, hani diyordum ya, görevleri yaptıkça daha çok havuzdan pay alabiliyorsunuz. Burada e, spot veya margin işlemlerde e, hacim oluşturduğunuzda yine ödül havuzlarına dahil oluyorsunuz. Yine aynı şekilde ödül havuzları oluyor. Şurada arkadaşlar etkinliği yaparsanız, Twitter etkinliğini paylaşıp bunu da e, bu formu da doldurursanız yine iki yüz dolarlık bir ekstra e, kazanç sağlanabiliyor. Yani burada da en az beş dolar dedik ama maksimum yüz yüz elli dolarlara kadar da çıkabiliyor. Toplamda minimum şu ana kadar on beş yirmi dolar arası, maksimum ise yüz elli iki yüz dolar arası bir airdrop söz konusu. Üçüncüsü ise en bilindik borsa Binance borsası arkadaşlar. Binance borsası da dokuz Mayıs ile dokuz Haziran tarihleri arasında, yine bu da yeni başladı. yirmi yedi gün var. Yeni kullanıcılara ve eski kullanıcılara yönelik kampanyası var. Yeni kullanıcılar arkadaşlar e, Binance hesabı açıyorsunuz. K Y C işlemini tamamladıktan sonra arkadaşlar ilk kripto alım satımını yaptığınızda ne oluyor? Buradaki ödülden de garanti on dolar. Şurada yazıyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Garanti ödülden de faydalanabiliyorsunuz. Ha, burada kuşun taşa çarpması olayı var. Şurada arkadaşlar e, ödül yağmuru yazıyor. Ne diyor? Evet, her iki yüz elli yeni kullanıcı görevini tamamladığında, yani iki yüz ellinci kişiye iki adet beş bin dolarlık ödül havuzu açılır. Yani iki yüz elli ve katları tamamlayan kırk kişi beş biner dolar para kazanır. Arkadaşlar yani şansınız varsa beş bin dolar, beş biner dolardan kazanç elde edebilirsiniz. Yani örneğin iki yüz ellinci, beş yüzüncü, yedi yüz ellinci veya bininci kişi olduğun kayıt olan beş biner dolar para kazanma havuzu var. Şans olabilir mi? Olabilir. Mega ödül havuzu var arkadaşlar. beş yüz kişiye ulaştığında bu sayı her beş yüzde kademeli olarak on bin kişi oldu, elli bin dolara kadar bir hacim oluşuyor. Burada da yani beş yüzüncü kişi iki bin beş yüz, bininci kişi dört bin dolar gibi burada gördüğünüz arkadaşlar rakamları elde ediyor. Yani burada totalde eğer şanslıysan, iyice şanslıysan Bir önceki beş bin dolar yanında yirmi beş bin dolarda kazancı, toplamda şurada gördüğünüz otuz bin dolar olabilir, kazanabilirsiniz. Şans. Yani piyango gibi ama yani çıkma ihtimali var. Sonuçta şansınızı denemekte yarar var. Yeni kullanıcıysanız, eski kullanıcıysanız, yani benim gibi eski kullanıcılardaysanız arkadaşlar, burada eski kullanıcılarla ilgili de yine bilgiler mevcut. Bu üç borsanın da arkadaşlar linklerini, linklerini açıklamalar bölümüne ve sabitlenmiş yorum bölümüne bırakıyorum. Lütfen, lütfen kayıt olurken dikkatli olun. Güvenlik işlemlerinizi yapın. K Y C'yi tamamlayın ve bu gibi, e, ve bu gibi arkadaşlar borsa airdroplarından veya başka airdroplardan da hızlıca bilgi almak istiyorsanız, bilgilenmek istiyorsanız Öğren, Uygula, Kazan sloganı ile açılmış olan TEKNOKAZANC YouTube kanalına abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Özellikle Telegram ve WhatsApp gruplarımıza hepinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.